Hepinize selam sevgili dostlar. Az önce izlediğiniz gibi profesyonel bir şekilde çektiğimiz videomuzda modelimizin yüzünü temizleyip ufak bir de makyajımızı yapıp sinematik bir şekilde renklendirme işlemimizi uygulayacağız. Bu videomuzda maskeleme ve maske takip işlemini de izleyeceksiniz. O yüzden sonuna kadar izleyin. Aralarda bilmeniz gereken çok önemli notlardan da bahsedeceğim. Bu arada kanalımız yolu yarıladı. Biraz daha desteğinize ihtiyacım var. Beğenip de abone olmayı unutmayın lütfen. Neyse, lafımızı fazla uzatmayalım. Hemen başlayalım. Şöyle vakti zamanında bu sene içerisinde çektiğim ufak bir videomuzun küçük bir kesiti var. Özellikle yüz kısmını görmeniz açısından videomuzun bu bölümünü tercih ettim. Bu videomuzun montajlanmış bitmiş tam halini de Instagram hesabımda zamanında paylaştım. Oradan izleyebilirsiniz. Bu arada şunu söyleyeyim sevgili dostlar. Bu videomuzu Sony altı bin beş yüz S-Log modunda çektim. Yapacağımız bu işlemimizi siz normal çektiğiniz videonuzda da uygulayabilirsiniz. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Şimdi bu videomuzda hiçbir şekilde renk müdahalesi yok. Tamamıyla orijinal ham bir görüntümüz var. Burada ilk önce yapmamız gereken modelimizin dudağından başlayacağız. Hemen Lumetri Color'a gelip Curves'ın içerisinde dudağımızın rengiyle ve satürasyonuyla oynayacağız. Bu kısımda kaleme benzeyen işaretimize gelip modelimizin dudağının herhangi bir yerinden seçimimizi yapacağız. Yaptıktan sonra gördüğünüz gibi şu şekilde otomatik olarak o kısımdaki rengimizi algılamış oldu. Burada yapmamız gereken şu orta kısmı yukarı kaldırmamız. Tabi siz renginizi vermek istediğiniz kadar vereceksiniz. Hemen aşağı kısma gelelim. Burada da satürasyonumuz var. Biraz da satürasyonumuzla oynayalım. Aynı şekilde aracımıza basıp dudağımızdan bir parçamızı alıp otomatik olarak algılanan yerimizi satürasyonunu da birazcık vermiş olacağız. Evet sevgili dostlar, bu işlemimizde gördüğünüz gibi dudağımızı birazcık renklendirmiş olduk. Fakat yüzümüzün bazı kısımlarına da rengimizi işlemiş oldu. Bu işlemi de düzeltmemiz gayet basit. Ufak bir maskeleme işlemi yaparak bu işlemimizi halletmiş olacağız. Hemen F X kontrol kısmında Lumetri Color'a geliyoruz. Hatta bakın şöyle gördüğünüz gibi öncesi ve sonrası bu şekilde olmuş oldu. Hemen burada yapmamız gereken işlemimiz buradaki kalem aracımıza basıp dudak kısmını maskeleyeceğiz sevgili dostlar. Hatta birazcık şöyle videomuzu büyütelim. Daha rahat çizim işlemimizi yapmış olalım. Dudağımızın şu kısmını şöyle maskeleyeceğiz sevgili dostlar. Hemen tekrar orijinal boyutuna getirelim. Şöyle bir oynatalım videomuzu. Evet, maskemiz gördüğümüz gibi videomuzun hareketine göre maske işlemimiz yer değiştiriyor. Şimdi burada maskemizi takip edeceğiz sevgili dostlar. Ondan önce yumuşaklığını şöyle bir yirmiye getirip okey diyelim. Şu kısımda hatta şöyle birazcık açalım, daha rahat görelim. Şu kısımdaki çizelgemizi başa alıp maskemizi otomatik olarak takip ettireceğiz sevgili dostlar. Onu da yapmamız gayet basit. Şuraya basıp otomatik olarak takip işlemlerimizi Uygulayacak sevgili dostlar. Bu tabii ki bu işlemimiz bilgisayarınızın gücüne göre ve videonuzun çözünürlüğüne göre biraz bekleyebilirsiniz. Evet, sonuna kadar işlemimizi uygulamış olduk. Şöyle videomuzu başa alalım. Şöyle bir oynatalım. Evet, gördüğünüz gibi sadece dudağımızı otomatik olarak algılamış oldu. Hatta şöyle öncesini ve sonrasını görüyorsunuz sevgili dostlar. Dudağımızı hallettikten sonra bir sonraki işlemimize geçelim. Biraz yüzümüzle oynayacağız. Bu videomuz için pek geçerli değil. Bu videomuzun ışığı gayet yerinde ama örnek teşkil etmesi açısından ben size bunu göstereceğim. Çok da az bir şey oynayacağız sevgili dostlar. Hemen F X arama kısmına gelip Lumetri Color yazıyoruz sevgili dostlar. Buradaki çıkan etkimizi tutup videomuzun üzerine bırakıyoruz. F X kontrol kısmında oynayacağımız yerimiz bu kısımlar. Yüzümüzün şu kısmını maskeleyeceğiz sevgili dostlar. Hemen kalem aracımıza gelip şuraları çok fazla gelmeme koşuluyla maske işlemimizi uygulayacağız. Evet, tekrar videomuzu başa alalım. Bir önceki işlemimizi burada uygulayacağız. Hemen bunun yumuşaklığını da yirmiye kadar getirelim. Otomatik olarak videomuzun hareketine göre takip işlemimizi alsın sevgili dostlar. Videonuzun çözünürlüğüne göre işlemesi sürecek sevgili dostlar. Evet, burada da takip işlemimizi otomatik bir şekilde aldım. Şimdi buradan tekrar Lumetri Color'a gelip şu kısımdan çok az bir şey oynayacağız sevgili dostlar. Az bir şey şöyle sola doğru çekip az bir şey daha aydınlık olmasında fayda var. Buradan siz ışığını, kontrastını, her şeyini ayarlayabilirsiniz sevgili dostlar. Ben bu video için fazla oynamayacağım. Siz eğer çektiğiniz modelinizin yüzü karanlık ise şu kısımlarla daha fazla oynayabilirsiniz. Satürasyonunu, gölgesini, ışığını, pozlamasını değiştirebilirsiniz. Hemen gelelim. Şöyle bir videomuzu oynatalım. İşlemimize bakalım. Modelimizin yüzü birazcık daha canlanmış oldu. Hatta şöyle öncesini ve sonrasını görebiliyorsunuz sevgili dostlar. Hatta birazcık daha yumuşaklığını yirmi beşe falan getirelim. Tekrar şöyle bir oynatalım. Evet, gördüğünüz gibi işlemimiz de başarılı bir şekilde olmuş oldu. Hatta ve hatta işi birazcık daha abartabilirsiniz. Buradan Curves'a gelip şu kısımlarla da ışıklığını, tonlamasını ayarlayabilirsiniz sevgili dostlar. Onu da söylemiş olayım size. Evet, ne yapmış olduk şimdiye kadar? Dudağımızı renklendirdik ve yüzümüzü hafifçe açtık. Dediğim gibi siz bu işlemlerinizi videonuzun açıklığına ve koyu alanlarına göre uygulayacaksınız sevgili dostlar. Hemen bir sonraki işlemimize geçelim. Lumetri Color'ın içerisinde H S R Secondary yazan yerimiz var. Ona basalım. Ben bu işlemi size yüz cilt temizleme videom vardı. Kısaca o videoda ben size bu işlemi bahsetmiştim. İzlemeyen dostlarım o videomu da izleyebilirler. Hem de buradan da tekrar etmiş olacağız sevgili dostlar. Şimdi bu panelimizde modelimizin yüzü çok pürüzlü ise bu işlemi uygulayacağız sevgili dostlar. Benim çektiğim bu videoda aslında gerek yok. Çok hafif bir şekilde tabii ki oynayacağım. Hem de size de göstermiş olacağım sevgili dostlar. Şimdi burada ortadaki kalem ve benzer işaretimizde artı yazan yere basıp yüzümüzün herhangi bir yerinden işlemimizi uygulayacağız. Hemen şuradaki kutucuğa gelip işaretleyeceğiz ve yüzümüzün alanını belirleyeceğiz sevgili dostlar. Siz şu ayarlarla oynayın. Düzeltmek istediğimiz, blurlamak istediğimiz yerimiz seçilmiş olacak. Bu işlemimizi uyguladıktan sonra şuradan az bir şey blurlayabiliriz. Ben çok az bir şey yapacağım. Siz modelinizin yüzüne göre bunu ayarlayın sevgili dostlar. Buradan da Sharpen etkisini çok az bir şey uygulayacağım sevgili dostlar. Da ben birazcık daha netleşmesini istiyorum yüzünün. O yüzden çok az bir şey oynayacağım. Tabi siz dediğim gibi videonuza göre uygulayacaksınız bu işlemleri. Hemen işlemimizi bitirdikten sonra kutucuğumuzdaki tiki kaldıracağız sevgili dostlar. Evet, yüzümüzdeki işlemimizi de uygulamış olduk. Şimdi güzel bir teknik göstereceğim ben size.
Klavyemizin alt tuşuna basıp videomuzun üstüne bir tane kopyamızı alacağız. Efekt arama kısmına gelip şuradan blur yazacağız. Gaussian Blur'u üstteki videomuzun üzerine bırakacağız. Efekt kontrol kısmında oynayacağımız yerimiz şu kısım. Daha sonra etkimizi on beş verip OK diyeceğiz. Gördüğünüz gibi videomuzun üstüne blur etkimizi vermiş olduk. Şimdi burada yapmamız gereken çok basit bir işlemimiz var sevgili dostlar. Efekt kontrol kısmında üst tarafa gelip buradan Soft Light'ı seçeceğiz. Bu videomuza daha bir canlılık, daha bir keskinlik verir. Onun da opaklığını yüzde elliye kadar düşürelim. Şöyle bir oynatalım videomuzu. Da bir alta gelelim. Bakalım etkimizi bir görmüş olun siz de. Üstteki blur etkimiz, alttaki de orijinal videomuz. Bakın gördüğünüz gibi yüze daha bir keskinlik vermiş olduk. Bu da pek bilinen bir şey değil sevgili dostlar. Bu etkiyi de mutlaka uygulayın. Onu da söylemeden geçmeyeyim size. üç tane işlemimizi yapmış olduk. Dudağımızla oynadık. Yüzümüzü aydınlattık. Burullaştırdık ve rengimizi karıştırmış olduk. Bir sonraki işlemimiz artık çok basit. Hemen bir tane videomuzun üzerine boş bir katman açalım. Layer'ımızı alıp videomuzun boyutuna getirelim. Şimdi buradan yapmamız gereken videomuzu renk vereceğiz sevgili dostlar. Siz isterseniz bunu manuel verin, isterseniz de hazır renkleri kullanabilirsiniz. Hemen buradan Lumetri Color'a gelip Creative yazan yere gelelim. Şu kısımdan Premiere'in kendi içerisinde bulunan LUT'larımız var. Buradan şu renk tonunu en üst katmanımıza uygulayacağız sevgili dostlar. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir tonumuzu elde etmiş olduk. Hemen bunun birazcık opaklığını kısalım. Çok fazla olmasını istemiyorum. Ben genelde renk LUT'larını hiçbir zaman yüzde yüz kullanmam. Onu da ben size söylemiş olayım. Siz de çok fazla yüzde yüz renkleri, renk tonlarını kullanmayın. Karışım yapabilirsiniz. Değeri yüzde altmış, yüzde elli, yüzde kırk beş videonuza göre belirleyip uygulayın sevgili dostlar. Şöyle videomuzu oynatalım. Gayet de güzel oldu. Tekrar bir işlemde uygulayabilirsiniz. Tekrar boş bir katmanımızı alıp videomuzun boyutuna getirip buradan tekrar ışığıyla, pozlamasıyla bir oynayalım bakalım ne olacak. Az bir şey sola çekelim. Biraz pozlamasını açalım. Biraz kontrast verelim videoya. Şöyle birazcık ışığıyla, gölgesiyle oynayalım. Çok az bir şeyle satürasyon verelim. Bu tamamıyla sizin bundan sonra kendi göz zevkinize bağlı. Hatta şuraya gelip köşelere çok az bir şey vinyet verelim. Şöyle gelelim başa. Şöyle bir videomuzu oynatalım. Evet sevgili dostlar, videomuzu bitirmiş olduk. Hatta şöyle yapalım. Öncesini ve sonrasını şöyle yan yana koyalım. Görelim. Evet, videomuzun ilk hali buydu. Bu da renklendirilmiş hali sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi arada dağlar kadar fark var. Videomuzun tonu gayet başarılı bir şekilde oturdu sevgili dostlar. Burada dikkat etmeniz gereken konu, model çekiyorsanız veya başka bir şey çekiyorsanız özellikle yüzünü net çekmeniz gerekir. İlla S-Log çekmenize gerek de yok. Normal bir çekim moduyla da bu işlemleri uygulayabilirsiniz. Hatta cep telefonu çekimlerinizde bile bu işlemlerinizi uygulayabilirsiniz. Burada birazcık bilmeniz gereken ekstra bir bilgi de maskeleme işlemi. Hem de maskeleme işleminin nasıl yapıldığını da bu videoda göstermiş oldum size. Photoshop'un bir benzeri sevgili dostlar. Otomatik olarak da yaptığımız işlemlerimizi takip ettirebiliyoruz sevgili dostlar Premiere'de. Ufak bir şey daha söyleyeceğim sevgili dostlar unutmadan size. Burada mutlaka renklere çalışın. Renk bilgisi çok önemli. Israrla ben bunu öğrencilerime söylüyorum. Mutlaka renklere hakim olmanız gerekir. Hangi videoya hangi renk tonları yakışacağını bir bakışta anlamanız gerekir. Tabi bunu da deneyerek, kurcalayarak, uğraşarak yapacaksınız sevgili dostlar diyelim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi de unutmayın. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar.